Ben Arif Ertem. bir Nisan bin dokuz yüz doksan ikide Kadıköy'de doğdum. Küçük yaşlarda futbola çok ilgiliydim. Etrafta daha çok dikkatimi çeken spor oydu. Ona hevesliydim. Aynı zamanda dövüş sporlarına da merakım vardı ama futbol bunun biraz daha önündeydi. Bir buçuk iki sene kadar Pendik Spor'da orta saha mevkiinde futbol oynadım. O zamanlar bir sakatlıktan dolayı doktorun da yasaklamasından kaynaklı olarak bırakmak zorunda kaldım.
Topa çok meraklıydı. İşte e, bir şeyler eline ne geçerse alıp avizeleri kırardı falan, atardı.
Ama spor aşkı hiç bitmek tükenmek bilmedi bende. Her zaman sporla ilgilenmek istedim. Dövüş sporları vardı bunların içerisinde ama onlara gitmeye pek fırsatım olmadı o zamanlar. Daha sonra vücut geliştirmeyle tanıştım. Vücut geliştirmeye başladım. Okuldaki beden eğitimi öğretmeni hocamın da bir spor salonu vardı o zamanlar. Oraya gitmeye başladım. Bir, bir seneye yakın oraya devam ettim. Liseye geçtiğimde yine tabii ki gitmek istiyordum. Çünkü sevmiştim o sporu da. Spor yaparken orada bilek güreşi yaptıklarını fark ettim. Bu da benim çok dikkatimi çekti. Çünkü ortaokul zamanlarımda, lise zamanlarımda bilek güreşi hep ilgimi çekerdi. Sınıfta arkadaşlarla birlikte yapardık ama o zaman ya bir spor olduğunu bilmiyordum daha doğrusu. Böyle bir yarışmaların olduğu. Sadece halk arasında normal düz masalarda denediğimiz bir eğlenceydi o anlık bizim için. Bir güç gösterisiydi belki de. Daha sonra bir spor olduğunu görünce çok dikkatimi çekti. E, o zamanlar Tuncay Başaran hocam, o zaman beni başlatan abim diyeyim, hocam. Dedim ki ben de başlamak istiyorum. Bunun serüveni de şu şekilde oldu. Ben o zaman yüz on kilo civarındaydım. Karşımda tuttuğum kişi de kırk beş elli kilo civarlarında birisiydi ve bununla mücadele ettiğimizde yani başa baş kaldık. Yenişemedik diyeyim, ortada kaldık, bıraktık daha sonrasında ve biraz hırslandırdı açıkçası. Çünkü bugüne kadar hani öyle kolay kolay hocalarımı dahi yeniyordum okulda. Öyle yenildiğim çok nadir oluyordu belki de. Bu da benim dikkatimi çekti ve ben de başlamak istediğimi söyledim. Onlar da o ara kamp yapıyorlarmış, yarışmaya hazırlanıyorlardı dünya şampiyonasına. Öyle bir fırsatla başladım. Daha sonrasında onlar yurt dışına gittiği için başka bir abimiz vardı, Sahip Çağlar adı. Onun vesilesiyle başladım ve aynı zamanda Vedat Bozbey. O zamanki hocalarım onlardı.
Arif kardeşimiz de o zamanlar daha yeniydi, çıraktı. Beraber yanımızda antrenman, beraber işte e, maç antrenmanı, ağırlık antrenmanı, gerektiği zamanlarda işte hafta sonlarında çok azmetti, çok azimkardı kendisi. İlk başlarda çok çekimserdi, olmaz, olur, olmaz gibi şeylerde çok şeylerimiz olmuştur. Ama tabii ki isteyince bazen her şey daha güzel oluyor. İsteyeceksin. Hani sporun zaten ana temelinde bu var. Bir şeyi isteyerek yaparsan, azmedersen sonuçları bugünkü gibi önümüzde.
Uzun yıllar tabii ki yine devam ettirmeye çalıştık. O zamandan itibaren biraz daha zor oluyordu imkanlar açısından. Ee, bir yandan okul, bir yandan spor yapmak, yarışmalara hazırlanmak. Sonrasında ilk yarışmama Bir sene sonra iki bin dokuz yılında katıldım. O zaman dördüncü olmuştum Türkiye'de. Gençler kategorisinde tabii ki. Sonra ufak bir bocalama zamanı oldu. Hani acaba yapamayacak mıyım gibi. Sonrasında tekrardan hırslanıp yine antrenmanlara başladım. yedi ay kadar antrenman süreci oldu Türkiye Şampiyonası için. Türkiye Şampiyonası'na bu sefer gittiğimde iki bin on yılı Urfa'da olmuştu o sene. O zaman gençlerde iki kolda da Türkiye şampiyonu oldum. Büyüklerde de girdim aynı yarışmada. Büyüklerde de ikinci oldum. O zamanki birinci olan Ferit Osmanlı bayağı efsane bir sporcudur ve onun peşinden ikinci olmak bile çok güzeldi o zaman için. Daha on sekiz yaşındaydım çünkü. Sonrasında ilk Avrupa şampiyonuma gittim. O da Mart sonu, Nisan'dı sanırım. İlk milli takım serüvenim bu şekilde başladı Rusya'yla. Dördüncü oldum ve o madalyaya bir türlü ulaşamadım Avrupa'da. Kasım sonuna doğru Amerika'da dünya şampiyonası olacaktı. Avrupa'da derece yapamadığım için oraya gitmem için de sponsor gerekiyordu. O zaman bir sponsor bulduk ve Amerika'ya gittim. Orada ilk madalyamı kazandım. Sol kolda ikinci, sağ kolda üçüncü oldum gençler kategorisinde ve serüvenime bu şekilde başlamış oldum. İki sene kadar bir ara vermek zorunda kaldım. Hem sakatlıklarımdan dolayı veya farklı sebeplerden dolayı. iki bin on üç yılında tekrardan bizim normalde sadece gençler kategorisi vardı. on sekize kadar, on sekizden sonra büyükler kategorisinde yarışıyorsunuz ve ilk başlarda bu çok zor oluyordu. on sekiz on dokuz yaşındasınız, otuz kırklı yaşlarda kişiler çok tecrübeli kişiler oluyor. O zaman yeni bir kategori çıktı. Süper gençler on sekiz yirmi bir. Tam da son senesini yakalamıştım bunu. yirmi bir yaşındaydım tam o zaman. E bu yarışmaya tekrardan hazırlanmaya başladım. Bu yarışmada da Türkiye'de büyüklerde girdim ve o zaman sol sağ kazandım. Yurt dışında Avrupa'da gençlerde girdim. Orada da ilk Avrupa şampiyonumu kazandım. Daha sonrasında aynı yıl yine Dünya Şampiyonası'nda da dünya şampiyonu oldum. İlk bilek güreşine başladığım salon, şu an bu çekimi yaptığımız salondu. iki bin on dört yılında başka bir yere taşınmıştı o zaman. Bilek güreşine başladığım o spor salonuna geri döndüm. Yine aynı yerdeyiz. Sadece atmosfer değişti ama yine o ilk başladığımız o anılarımız hala burada. O on bir on iki sene önceki anılar. Sonrasında iki bin on beş yılında büyükler kategorisine geçmeye başladım artık. Büyüklerde yarışmaya başladık. Büyükler dediğim herkese açık olan kategori ama tabii ki önce kendi ülke şampiyonunuzda şampiyon olmanız gerekiyor. Gençler gibi çok kolay bir kategori değil ya da masterlar, veteranlar gibi çok kolay bir kategori olmuyor. Çok daha zor oluyor.
En alt sikletten en üst siklete kadar arada işte kimisi elli beş kiloda, kimisi altmış kiloda, işte kimisi seksen, kimisi yüz kiloda şampiyon olabiliyor. Ama buradaki en başarısı şu. Ağır sikletin şampiyon olması bütün kiloların hepsini almak demektir. Yani Türkiye'de, Türkiye'den yarışmacı atıyorum yüz tane sporcu varsa bir tanesi ağır sikleti kazandığı zaman bütün hepsini kazanmış kadar oluyorsun. Bu işin gerçeği de bu. O da bizi temsil eden Arif kardeşimiz, Allah razı olsun.
iki bin on beş yılında ilk büyükler yarışmam, mücadelem başladı. O sene ilk Avrupa şampiyonum Bulgaristan'da olmuştu ve Gürcü rakibim vardı. Şu an zaten birçok kişi biliyordur.
Levan Saginashvili. Ama sonunda kazanan ben oldum. Tabii bu eleme maçlarıydı. O maçta çok yorulduğum için finale kadar taşıyamadım bunu ama yine de çok güzel bir tecrübeydi benim için. Böyle birini yenmek gayet güzel bir başlangıç oldu benim için. Daha sonrasında iki bin on altı yılında Avrupa Şampiyonası'nda yine Levan vardı tabii ki. Tüm rakipler defalarca dünya şampiyonu. O zaman benim büyüklerde sadece bir üçüncülüğüm, ikinciliğim vardı. Henüz bir şampiyonluğa ulaşamamıştım ama onlar defalarca dünya şampiyonu olmuş sporculardı. Orada ben birinci oldum. İkinci olan Bulgar. Daha önce dört beş defa dünya şampiyonu olan sporcu üçüncü keza aynı şekilde. Levan orada dördüncü oldu. Yani öyle bir mücadeleydi ki belki de onunla final atmamız gerekiyorken dördüncü olabildi sadece. İlk Avrupa Büyükler Avrupa Şampiyonamı da burada kazanmış oldum iki bin on altı yılında. Dünya Şampiyonası'nda oradaki bir mücadelem çok uzun sürmüştü ve kolumdan, sağ kolumdan çok anormal sesler geldi o an. Yani rakip baskı uygularken, yani bir sonraki maçı hatta yendiğim rakibi yenemedim orada. Benim çok rahat yendiğim bir sporcu, Azeri sporcuydu. O orada birinci oldu ki ben onu çok rahat yenmiştim. Ben o sakatlığımdan dolayı üçüncü olmak zorunda kaldım. Döndüğümde antrenmanlarıma devam ediyorum ama bir yandan da ağrım var. Her zaman ağrılarımız var. Ben normal ağrılar diye düşünüyorum bunu. Ama bu uzun süre devam edince artık ailemin de baskısıyla o zaman on sekiz on dokuz yaşında başlarındaydım. Doktora gittim. Doktor M R istedi. M R çekildik. Sonuçlar çıktı. Sonuçlara baktığında doktor dirseğimin kırılmış olduğunu söyledi. Yani ben de tabii ki şaşırdım o an. Çünkü ben hala antrenman yapmaya devam ediyordum. Yani nasıl olabilir diye düşündüm. Doktor dedi yakın zamanda burası kırılmış ama iyi ki dedi doğru kaynamış tekrar yerine. Yani kaynamasa tekrar orayı kırıp tekrardan ameliyat etmemiz gerekecekti vesaire. Orası açılacaktı. Ameliyat uzun bir süreç. Ee, yine ara vermek durumunda kalacaktım orada. Yani artık ağrılara o kadar çok katlanıyoruz ki yani kırık olduğunda dahi bunu fark etmeyebiliyoruz bazen. Çok bariz M R'da çıkan bir sonuçtu kırık olduğu. Sonrasında o bir şekilde tedavi oldu arada verince. Eşimle iki bin on yılında benim ilk milli olduğum yarışma olan Rusya'da tanıştık. Yani Rusya, Moskova.
Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıp gittiğimiz zamanlarda Arif'i o zaman tanımıyorum. Benim ikinci senemdi. İkinci Avrupa Şampiyonamdı. Yarışmaya gittikten sonra bizim after partilerimiz oluyor yarışma sonralarında. Ben en üst katta kalıyorum. Aşağıda da Arif'i çağırmak için birini arıyorlar. Aşağı inip böyle eğlence tarzı bir şeyler yapacağız. Arif'i çağırır mısın dediler. Ben de olur çağırırım dedim. Ben de o ara yarışmadan kalan fındıkları elime aldım. Yiyerek aşağı iniyorum. Arif'in kapısını çalıyorum. Ses yok. Artık nasıl bir uykuya girmiş bilmiyorum. Kapıyı bildiğiniz yumrukluyorum ama. İçeriden ne oluyor ya diye böyle bir ses. Yiyorum fındıkları. İnsanı sorarız yani fındık yer misin diye. O ara elimi uzatıp fındık yer misin diye <laughs> sormuştum.
Böyle yarışmalarda görüşe görüşe uzun süreli bir ilişkimiz olmuştu iki bin on iki yılında dayanan. Ama tabii tanışmamız dediğim gibi Rusya'da oldu, Moskova'da. iki bin on sekiz yılında evlendik. Düğünün sabahı Türkiye Şampiyonası'na gittim. Orada şampiyon oldum, geri çıktım. Tekrar normal o süreç devam etti. Yani hiçbir şey olmamış gibi, hani düğün Dün gece düğündeydin, işte bugün geldin, yarışmadasın. Hiç öyle bir mevzu olmadan böyle uyuduk, uyandık, kalktık, yarıştık, e, bitirdik, döndük tekrar evimize. Ondan sonra bir şekilde Antalya'ya gittik. O arada Özgür abiyle beraber gitmiştik zaten oraya da. Oraya da yine antrenmansız yine gittim ama yine de elimden geleni yapmak için gittim sonuçta. Orada bir Bulgar rakibim vardı, yaklaşık iki yüz kilo kendisi. Onunla uzun bir mücadelemiz oldu orada. Yani antrenmansız olmama rağmen gayet memnun oldum bu durumdan da. Derece yapamadım. Belki ilk üçe giremedim ama iyi bir mücadele oldu. İyi bir sporcuydu o da. Finale kadar çıktı o da. Sonrasında o sporcu dopingli çıktı. Oradan benim yine madalya hakkım doğdu. Sonrasında yarışmadan döndükten sonra daha hırslandım. Yani bazen hırslanmak için kaybetmek de gerekiyor. Yani sadece zaferi sevmeyin diyorum. Aynı zamanda sporu da sevin. Yani hep zaferle sonuçlandıramayabiliyorsunuz. O yüzden yaptığınız işi de sevmek gerekiyor. Aynı zamanda yaptığınız sporu da sevmek gerekiyor. Ben yaptığım sporu çok seviyorum. Yani bu kadar acıya, sakatlığa, kırık, her şeye o yüzden katlanıyorum. Kazansam da kaybetsem de hep o sevgiyle aynı şekilde yoluma devam etmeye çalışıyorum. O iki bin on sekizde yenilmem beni daha çok hırslandırdı. Yarışmadan sonra birkaç ay dinlendikten sonra Hamza Zipak'la antrenmanlara başladık. O da seksen kilonun çok iyi bir sporcusudur. Hiç aralıksız, soluksuz bir yarışmaya hazırlık sürecimiz oldu. O zaman geçti. Bir yandan işe koşturuyoruz, salonda çalışıyoruz, bir yandan antrenman yapmaya çalışıyoruz. İkisini bir arada yürütmek de zor oluyor bazı zamanlarda. Bu dinlenmesi, beslenmesi hepsini bir araya katınca kolay bir süreç olmuyordu tabii bizim için. Ama bir şekilde sevdikten sonra dediğim gibi üstesinden geliniyor her şey. altı ay gibi bir hazırlık sürecimiz oldu. Bunu bitirdik. Artık dinlenmeye geçtik. Tekrardan Romanya'ya gittik. Orada dünya şampiyonu oldum iki bin on dokuz yılında. Sol kolda ikinci oldum. Sağ kolda şampiyon olmuştum orada. Sol kolda bir Amerikalı rakibim. O da yüz yetmiş altı kilo civarında. Bu arada ağır siklette yarıştığım için rakamlar böyle çok uçuk. Böyle iki üç insanın ağırlığındaki rakamlar. yüz seksen iki yüz kilo. Ben normalde orada yüz otuz kilo civarındaydım. Ee, yarıştığım kategori yüz on kilo üzeri. Ağır siklet. Amerikalı rakibim orada birinci oldu. Ee, bir maç kazandım faulle. Diğer iki maçı kendisi kazandı sonra. Sağ kolda birinci oldum. Çok uzun bir mücadele sürdü. Sağ kolda da bir Bulgar rakibimle. Mitko Petrov. Yani iki maç, üç maç yaptık. Bir tanesini faulle kaybettim. Diğer iki maç yaklaşık üç üç buçuk dakika sürdü. Ee, çok zorlu bir mücadele oldu ama sonunda kazandım ve Dünya Şampiyonası'nda da orada Dünya Şampiyonluğunu elde etmiş oldum. Amerikalı rakipten doping testi alındığını öğrenmiştim. Yaklaşık bir dört beş ay sonra sonuçları açıklanmış ve rakibim dopingle çıkmıştı orada. Hükmen ben şampiyon olmuş oldum. Daha sonra itiraz etti öyle olmadığına dair. Bu kararın yanlış olduğu tekrar dopingli olarak kabul edildiği söylendi. Yani bir, bir sene, bir buçuk sene gibi bir zaman sonra diğer kolda da şampiyon olarak ilan edilmiş oldum. E, iki bin on dokuz yılında iki kolda kazandım ağır siklette, sol, sağ kol. kırk yıllık bir süreçte Türkiye'den bu kategoride şampiyon olan, dünya şampiyonu olan tek sporcu. Sol kolda bayağı ilerleyen bir rahatsızlığım oldu. Yani hatta şöyle daha net gözükür.
Bunlar sinir sıkışmasından dolayı çekti ve artık böyle ameliyatlık düzeyini de geçti. Birazcık geç kaldık ama da yarışmaya da o ara üç üç buçuk ay kadar bir zaman vardı. Ve iki ay gibi bir süreç dinlenmek zorunda kaldım. Çünkü artık o solun seviyesine gelmesini istemediğim için birkaç tedavi, dinlendirme, masaj vesaire dinlendim. Ama düzelip düzelmediğini de bilmiyorum. Tekrar doktora da gitmek istemiyorum. Yok hala dinlen, ara ver gibi bir sürecim de yok. Çünkü yarışmaya artık beş hafta, beş buçuk hafta gibi bir zaman kalmıştı. O süreçten sonra antrenmana başladım ama e, tabii ki daha temkinli başladım. Daha normalde yaptığım ağırlıkların, normalde yaptığım sürelerin yarılarına belki çeyreklerine indim. Hani her sonuca hazırım. En iyisini ümit ediyorum ama en kötüsüne de hazırım. Benim e, aklımda olan her zaman o zirve, o uç nokta. Her zaman birincilik, yani ikinci, üçüncü olduğumda dahi, dünya ikincisi, dünya üçüncüsü olduğumda dahi yani böyle saatlerce ağladığımı bilirim. Yani çünkü hep bir hedeflediğim bir şey var. En iyi olmak, en iyi yenmek. Hep orada kalabilmek. yüz on kiloda yarışan bir öğrencim var, Efe Kömek. Yani onunla da beraber hazırlandık çünkü emek verdik.
Dünya şampiyonu hazırlık sürecinde Arif abiyle antrenmanlarımıza devam ettik. Arif abinin sol kolu uzun zamandır sakattı. Sakat olmasına rağmen sağ koluyla antrenmanlara devam ediyordu. Sol kolu sakattı. Fakat doktora gittiğinde sağ kolunda da ufak sakatlanma başlangıçları olduğunu anladık. Yine antrenmana ara verdi. Bu dünya şampiyonası süreci öncesinde bir ay kala tekrardan ufak ufak maç antrenmanlarına başladık ve hazırlanmaya devam ettik.
iki bin on altı, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir yine Romanya oldu. Efe'ye dedim ki yani Efe yarın ben yarışmasam sadece izlesem, hani yine sizin yanınızda bulunsam. Bir şekilde motive ettim kendimi. Ertesi gün yarışma atmosferi, ikinci maç benim maçım. Daha iyi odaklandım ve o rakibimi tam elimiz ayrılırken, bizde eller ayrılınca e, bağ bağlanır ellerin ayrılmaması için. Tam ellerimiz ayrılırken son anda yakaladım ve çok rahat bir şekilde yendim. Şimdi böyle olunca inanılmaz bir anda motive oldu. Belki bir sene boyunca antrenman yapıp oraya gelseydim ama öyle bir motiveyle oraya çıkamazdım. O maç öyle rahat bitince bir anda bütün atmosfer değişti yarışma alanındaki. Yani normalde yarışmaya nasıl çıkıyorsam direkt o moda büründüm. Daha sonra ikinci rakibimle Litvanyalıydı. Ee, onunla çıktım. O çok rahat bitti. Üçüncü rakibim benim belalım dediğim rakibim. Ama o rakibi tuttuğumda o kadar rahat hissettim ki kendimi hiç bugüne kadar o kadar rahat hissetmedim. Öyle hissedince daha bir motivasyon geldi. O ilk rakip, ilk Bulgar'ı yendiğimde gelenden daha bir fazlası geldi. Çünkü bu onu da çok rahat yeniyordu ve yani favori olan o ve e, Rus sporcuydu. E, Rus sporcu da Rus elemelerini çok rahat geçtiği birkaç özel maç kazandığı çok iyi rakiplere karşı. Yani ikisine karşı çok tereddütlüydüm açıkçası.
Bulgarlı sporcuyla maçımız başladı. Eller kapandı, hakem başlattı ve yani hayatımın en rahat maçlarından biriydi. Çok rahat kazandım. Masadan indim. Oradaki abilerime, arkadaşlarıma sarıldım.
Tabii o arada sarılıyoruz. Hadi abi bu sefer olacak, hadi yapacaksın İnşallah diyoruz. Tabii ki takdir Mevla'nın. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Milli takımın oradaki amacı bayrağı temsil etmektir. Bayrağı ben temsil ettiysem bendirim, hepimizdiriz. O temsil etmişse yine hepimiz. Yani birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Sonrasında tek bir maçım kalmıştı. İlk finalist olmak için. Oradan da Rus sporcu çıktı. Diğer beklediğim Rus sporcu yenildi zaten. Bir sakatlık da yaşadı üstüne. Yani favoriyken bir anda altıncı, yedinci olabildi anca. Rus sporcuyla çıktık ve ilk finalist maçıydı. Bu maçı kazanan direkt finale çıkıyor. Diğeri yarı finale gidiyor. Yarı finalde kazanırsa tekrar finale gelebiliyor. Rus sporcuyla da çıktık. Bu maçı da çok daha rahat kazandım ve direkt namağlup olarak finale adımı yazdırmış oldum. İlk finalist için.
Dünyayı Sallayan Adam Arif Ertem'in babasıyım.
Yarı finalde Rus sporcu tekrar kazandı ve finale geldi. Finalde yine çok zor olmadı. Finali de yine aynı rahatlıkta e, kazandım. O dinlenme süreci işte bazen e, bizi daha ileri götürebiliyor. Burada anladığım, burada tecrübe ettiğim şey de bu oldu. on iki senedir, on üç senedir yaklaşık yapıyorum bu sporu ama her gün bir yeni tecrübe, hani her şeyi bilme şansınız yok. Her gün bir şeyler öğreniyorsunuz. Hayatla ilgili, her şeyle ilgili. Yani yirmi yıldır da bir iş yapsanız bir gün yine bir şey size katılıyor. Bir şey öğrenebiliyorsunuz. Orada da öğrendim ki bazen dinlenmek daha fazla yarıyor. Ee, o kadar hazır gittiğimde çok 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 moral, motivasyon hepsi tavan bir şekilde gittiğimde daha kötü sonuçlar aldım çoğu zaman. Ama bu kadar yani relax diyeyim, sakin gitmek, e, dinlenmiş gitmek, kasların, eklemlerin dinlenmiş olarak gitmek daha fazla yaradı diye düşünüyorum. Çünkü başka çok bir açıklaması yok açıkçası. Yani bu kadar hazırlıksız olup da normalde e, diyetler, kardiyolar, normalde bir herhangi bir kilo problemim yok ama e, kendimi daha zinde, daha motive hissettiğim için sürekli bunları da yapıyorum. E, bunlar da yoktu. Sürekli e, yiyip iç, yat, kalk, ye iç, yat, kalk. Hafta bir gün antrenman, bir gün maç. Ama sonuca baktığım zaman tabii ki çok çok mutluyum. Yani tekrardan ağır siklet dünya şampiyonluğunu kazanmak.
Arif bu seneki yani son şampiyonasında burada hepimizi böyle yürekten bitirdi. Bütün yani arkadaşlarımız, öğrencileri, ben, abilerimiz, ablalarımız, burada kim varsa yani o yarışmayı beklerken Arif'in kilosuna gelene kadar hiçbirimizde bir tık yok. Arif'in kilosu başladığı anda benim elim ayağım aynen bu şekil. Yani şu anda da öyle. Çünkü hatırladıkça zaten o duyguyu sürekli yaşıyorum.
Kendimden de biliyorum çünkü insan ülkeyi temsil ettiği zaman yani o bayrağı orada dalgalandırmak inanılmaz gurur verici bir duygu. Yani gerçekten herkesin yaşamasını istediğim ama her insana da nasip olmayan bir şey. Yani kendim de yaşadım. Yani oraya çıktığın zaman böyle yani tarif edilmeyen bir duygu var. Ve bunu aynı zamanda eşimin yaşıyor olması ve o duyguyu bütün herkese yaşatıyor olması beni inanılmaz gururlandırıyor ve yani o her yarışmasına çıktığında, her şampiyon olduğunda inanın yani ben aşağıda salya sümük ağlıyor oluyorum.
Arif abi bizi yarışmalara hazırladı. Bir sonraki yarışmada Türkiye şampiyonu oldum. Bu sürede e, salonda çok e, duruyorduk, çıkmıyorduk, etmiyorduk. Hani evden daha çok salonda vakit geçirdiğimiz için Arif abiyle konuşup salonda çalışma kararı aldık. E, salonda Arif abiyle beraber çalışıyoruz. Onun yanında zaten birçok şey öğrendim. E, şu an sormuyorum, öğretiyorum. Arif abinin son iki bin yirmi bir Dünya Şampiyonası ile ilgili de e, burada izlerken e, ben dünya ikincisi oldum. Hani sanki biz kendimiz kazanmış gibi oldu. Sanki hani orada yarışıyor, biz de onun arkasında yarışıyormuş gibi hissettirdi bize. Hani zaten şampiyon olacağını biliyorduk.
Son aldığı Dünya Şampiyonası'ndaki şampiyonluğu bizi gerçekten çok onurlandırdı, gururlandırdı. Kendisinden böyle bir şey bekliyorduk zaten. Gerçekten hazırlanmıştı ama birazcık zor süreçlerden geçti. Sol kolundaki sakatlığı olsun. Bizi gerçekten üzdü. Çünkü kendisini çok geriye attı. Son aylarda da zaten antrenmansızlığından dolayı birazcık da bizim içimizde bir endişe vardı. Ama çok şükür Allah'ın izniyle son gittiği turnuvada da güzel o dereceyi alarak, şampiyonluğu alarak bizi son derece gururlandırdı yani.
Yani çok iyi hazırlandı, çok iyi çalıştı. Biz de yardımcı olmaya çalıştık. E, elimizden geleni yaptığımıza inanıyorum. Bundan sonra da kendini adını altın harflerle çok iyi yazdıracağına inanıyorum. E, dünyanın en iyisi olduğuna da inanıyorum. Biz de arkasından yetişiyoruz yavaş yavaş. Geleceğiz inşallah.
<clears throat> Çok iyi bir şekilde hazırlandı. Yani biz zaten birinci olacağına inanıyorduk. Yani kendinden daha çok inanıyorduk, öyle söyleyeyim. En sonunda zaten yani beklediğimiz gibi dünya şampiyonu oldu. Dünyanın en iyisi olduğunu kanıtladı, kanıtladı kendini.
İnşallah bundan sonraki süreçlerde de bu başarıları devam eder. Her zaman en iyisi olmaya aday bir arkadaşım, kardeşim, dostum. İnşallah bundan sonraki süreçte de daha iyilerine, daha iyi yerlere gelecektir inşallah.
Kendim gibi güzel bir evlat vatana millete yetiştirdiğim için çok gururluyum.